Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Miraç var yanında. Ya zombilerin filmi çıktı, iki filmi. Mükemmel film. Tek attı zombi. Set.
Zombili.
Ben de o yüzden zombi modu oynuyorum. Bir de size haber söyleyeyim. Zombilerin ikincisi çıkacak. İzlemeyi unutmayın. Çünkü çok şey oldu.
Zor mu?
Param kalmadı. Burada çok adam öldü.
4 tane zombi. Şimdi.
Bir sürü zombi var şimdi. Okey. Aa, yine öldük. Hadi değiştir.
Değiştir, en zor yerde vurmuştum ya. Başta.
Hadi bugün zombileri bitiriyoruz. Yarın.
Çok zor değil mi? En zor yerdeyiz.
Hadi pompalı.
O zaman bu olur.
Ne diyorlar lan bunda?
Oha.
İlk aşağıdaki yeri öldü.
Tamam tamam bize. Sen ne oluyor lan sen? Zombi var bize. Zombi çıktı. Onun bulunmuş çıktı.
Takın. Ay, harita değiştir. Hemencik oynuyorum jet gibi, hemencik değiştiriyorum. Modifiyeli silah. E benim modifiyeli silahım nerede? Bilmiyorum, ben buna modifiye yapmadım mı? Dur, şuna mı yaptım yoksa ben? Modifiye. Nerede o? Şuna mı yaptım? Bunu al. Aha, hileli.
Aynı silah değil mi o?
Hiç zombi yok ki. Çünkü hiç kimseyi öldürmedim. Sen. Sen seçildin Pikachu. Sen seçtin Pikachu.
Geber. Sen de onun yanında geber. Adama yazık. Sen onun silahını mı almaya çalıştın? Sen de mi almaya çalıştın? Sen de mi almaya çalıştın? Sen kesinlikle aldın.
Ne vuruyorsun lan? Zombiler var.
Ya bu ne lan? Adam sürüsü. Adam sürüsü ne lan?
Gelemiyorlar.
Ne gelemiyorlar lan? Yardıra yardıra. Geliyorlar. Oha, çok güzel atladım değil mi Miraç?
Onlar seni öldürdü.
<laughs> Kendim vurdum herhalde.
Annem kalbim attı değil mi?
Anne kalbim yüreğimden çıkıyordu. Daha dün olmadı. Yanlış haritaya girdim. Dün olmadı. Yanlış haritaya.
Çabuk ol.
Yanlış haritaya giriyorum.
Oyna.
Allahu Ekber, Allahu Ekber diye bağırıyordum. Dün anne. Uzimi çekerim, ta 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 derim. Adamı çatarım. Adamı headshot'ımı çekerim. Bana da inanmaz. Ama böyle headshot çekerim.
Zombi doğdu.
Hepsine demiş ha.
Allah. Oh.
Ta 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 diyecektim.
Arkadaşlar bu çok zor. Bir haritayı seçtik. En zor haritalar bunlar.
Şu an beni tek izleyen kişi Murat Han diye bir tane arkadaş. Bir de İlyas. İlyas.
Oha.
İlyas izliyor musun sen? İlyas sen izliyorsan yaz. Eren. Eren izliyorsa yaz. Eren izliyordur ya. Kim lan? Necdet.
Adam silahı.
Necdet.
Adam silah çok iyi bu. Lan niye vuruyorsun lan? Adam
Miraç. Miraç.
Vurdurmuyorsun değil mi kendine?
Efe. Efe. Daha Efe burada değil ki. Efe hiçbir videoda çıkmadı. Miraç. Efe abin hiç neden gelmiyor? Videoda çıkmıyor.
Allah zombiler. Oğlum tek
Ağzıma oturttu. Bu nasıl oynayış diyorsunuz değil mi?
Ha.
Bu videoyu tek izleyenler benim okul arkadaşlarım. Eski okul, bir de yeni okul arkadaşlarım Miraç.
Hangi yere gidiyorsun lan?
Lan bununla konuşma. Bu seriyi kapatmak için, bitirmek için istediğim her şeyi yapıyordum da.
Oğlum zombi oldu.
Gaza geldim, aldım silahı.
Tek
Çık ha.
Bir para aldık.
Rambo silahını satın aldım. Çok iyi değil mi ya? Bak bak bak. Neden ben öldüm? Onlar ölmedi.
Kendine sen bunu baktın ya.
Aha en sevdiğim harita. Bununla zombiler çok güzel oynanır. Sniper'ımı çek. Sniper al şuradan. Bak bak. Çık çık.
Biraz zombi yeter. Biraz zombi yeter. Neden vuruyor
Şimdi demeye başladım. Kuzenim sana geliyor. Bütün paramı bitirdim. Adam nereye gitti? Duvara bakarak bir şey beceremez. Burada ne yapıyorsunuz?
Tek biz kaldık.
Kızla biz kaldık. Hadi ayıp bir şeyler yapalım.
Allah.
Zombi miydi o?
Evet.
Allah! Önümüzde zombiler çıktı arkamızdan. Oğlum yeter haritaya gittiler. Zombi oynayalım.
İlyas beni izliyor mu? Ya benim eski okul arkadaşlarım izliyor mu acaba? Onu çok merak ediyorum Nuri.
Ben de.
Sen benim eski okul arkadaşlarımı tanımıyor musun?
Arkadaş.
He arkadaş.
Bunu bilmiyorum.
<laughs> Bunları bilmiyor adamım.
Adam pupumu çekme. Pupumu çekme.
Sen bana mı silah doğrultuyorsun lan ta? Sen kime silah doğrultuyorsun? Sen kime duvarın arkasını dönüyorsun? Sen duvara neden şey tutuyorsun silah? Sen nereye bakıyorsun? Sen bana mı silah doğrultuyorsun lan?
Zombiler yok. Zombiler attı.
Ha, burası kapalıymış ya.
Arkamızda zombiler var. Allah zombi. Sürüsü. Arkamızda bir zombi öldürüyor. Zombi atladı. Zombi atladı. Ben.
O zombi miydi lan? Ben sıkmadım ki ona.
Yazık! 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 Arkada zombi var. Aa, önümde zombi var. Sıçtık. Sıçtık evet.
<laughs> Sonunda çık çık diye ses geliyor. Lan öküz gibi saldırmayın bana ya.
Bir de zombi olalım lan.
Arkanı dön falan demeyecekmişiz. Onu öğrenmiş olduk.
Zombi olalım.
Video kaç dakika oldu? Tamam. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Hadi bay bay. Abone olun.